Yunanistan Akdeniz'deki gerilimi tırmandırıyor. Buna eşlik edenler ve etmeye başlayanlar artmaya devam ediyor. Hepsi bizim karşımızda bir olmuş, Yunan'ın yanında yer almaya başladı. Zaten ne zaman bizim tarafımızda yer almışlardı ki? Bugüne kadar sadece bizim yanımızda görünmüşlerdi. Sadece çıkarları olduğunda öyle gözükmeyi tercih etmişlerdi. Şimdi gerçek yüzlerini görüyoruz. Böylesi daha iyi. Sahte dost olacaklarına dürüst düşman olsunlar. Zaten size karşı gözümüzü kırpmayacağız. Dimdik devam edeceğiz. Biz sırtımızdaki bıçaklara alışalı çok oldu. Şimdi siz kurdun kinini göreceksiniz. Her nasılsa kendilerini belli ediyorlar. Bundan hiç de çekinmiyorlar. Acaba maskeleri düştü mü? O maskeleri düşüren neydi? Neden bir anda karşımızda olmayı, ikili oynamaya tercih ettiler? Bizi güçsüz mü görmeye başladılar? Yoksa bizi küçümsüyorlar mı? Her iki durumda da yanıldıklarını biliyoruz. Tarihimizden, geçmişimizden, atalarımızdan bunu biliyoruz. Damarlarımızda akan kandan biliyoruz. O ecdat yine aynı. Atalarımız nasıl canını dişine taktıysa bu vatan için, biz de pes etmeyip bu vatan için ta ki canımızı da verene kadar bu vatan uğruna durmayacağız. İsterse dünya bir olsun ki oluyorlardı. Varsın olsunlar. Biz Türk'üz, hiçbirinizden korkmuyoruz. Fransa, Amerika, Yunan, Rum yine bildiğimiz gibi. Açıklama üstüne açıklama. Macron fiillerim ve sözlerim birbirini tutacak diyor. Makaroncuğum, biz de bunu çok istiyoruz biliyor musun? Bir kere de olsa bunu göster bize. Ama sonra sakın bizim sıramız geldiğinde ürküp kaçma. Erkek olmayı dene. Yoksa ağlayacaksan oynamayalım. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, gazetecilere açıklamasında Türkiye ile Doğu Akdeniz üzerinden yaşanan gerilimle ilgili haddini aşan açıklamalarda bulundu. Macron, Fransa'nın yaz aylarında Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerine karşı sert bir duruş sergilediğini ve kırmızı çizgileri çizdiğini söyledi. Macron, Ankara kelimelere değil eylemlere saygı gösteriyor dedi. Macron'un açıklamaları şöyle. Mesele Akdeniz'in egemenliğine geldiğinde fiiliyatta ve sözlerimde tutarlı olmalıyım. Size Türklerin yalnızca bunu dikkate alıp buna saygı duyduğunu söyleyebilirim. Eğer söyledikleriniz sözde kalır ve harekete geçmezseniz, Fransa'nın bu yaz yaptığı önemliydi. Bu kırmızı çizgi politikasıdır. Suriye'de de bunu yaptım.
Euronews'te yer alan habere göre Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Ankara'yla yeniden bir güven diyaloğu yerleştirmek için yapılması gereken bir dizi öncelikler olduğunun altını çizerek, son yıllarda Türkiye'nin stratejisi bir NATO müttefikinin stratejisi değil ifadelerini kullandı. Macron, Almanya ve diğer müttefiklerin de Ankara'nın Akdeniz politikasının sorun teşkil ettiğini gördüğünü belirtti. Almanya Başbakanı Angela Merkel de bu konuda yaz boyu uzun konuşmalar yaptığını dile getirdi. Avrupa Birliği Diplomasi Temsilcisi Josep Borrell ise Atina ile Doğu Akdeniz konusunda diyalog geliştirmezse Türkiye'ye yaptırımlar uygulanacağını söyledi. Fransa, Ağustos ayı ortasında iki savaş gemisini ve iki Rafale savaş jetini Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin hidrokarbon arama çalışmalarını engellemek için Yunanistan'ı desteklemek için bölgeye yollamıştı. Fransa Yunan'a tam destek diyor. Amerika'da durur mu yapıştırıyor cevabı. Benden de Rum'a tam destek. Destekleyin bakalım. Sanki yapmadığınız şeydi. Biz o desteği kesmesini de biliriz. O zaman köpekleriniz kurda karşı ne yapacak göreceğiz. ABD'nin Güney Kıbrıs Rum yönetimine 33 yıldır uyguladığı silah ambargosunu kaldırma kararına ilişkin Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, ABD'nin bölge barış ve istikrar ortamını zehirleyen bu tür bir kararın altına imza atması müttefiklik ruhuyla da bağdaşmamaktadır denildi. Dışişleri Bakanlığı, Kıbrıs Rum kesimine silah ambargosunu kaldıran ABD'ye tepki gösterdi. ABD'nin söz konusu kararının adadaki iki halk arasındaki eşitliği ve dengeyi yok saydığı belirtilen açıklamada, bu kararın Kıbrıs meselesinin çözümüne kavuşturulması yönündeki çabaları olumsuz etkileyeceği de muhakkaktır ifadeleri kullanıldı. Doğu Akdeniz'de gerginliğin azaltılması amacıyla çaba harcanan bir dönemde, ABD'nin bölge barış ve istikrar ortamını zehirleyen bu tür bir kararın altına imza atmasının müttefiklik ruhuyla bağdaşmadığı belirtilen açıklamada şu ifadelere yer verildi. ABD'nin bu kararını gözden geçirmesini, bölgede barış ve istikrarın tesisi için mevcut çabalara destek vermesini bekliyoruz. Aksi takdirde Türkiye, garantör ülke olarak hukuki ve tarihi sorumluluğuna uygun olacak şekilde Kıbrıs Türk halkının güvenliğini garanti altına alacak gerekli mukabil adımları kararlılıkla atacaktır. Pompeo da taraflara geri çekilin çağrısı yapmış. Kusura bakmayın Pompeo Bey, biz bunu nasıl düşünmedik? Ya yıllarca düşünsek aklımıza gelmez. Hemen çekiliyoruz. Yıllardır çekildik de tepemize bindiniz. Bu saatten sonra yansın Doğu Akdeniz. Biraz da biz ısınalım. Son dönemde tansiyonun yükseldiği Doğu Akdeniz konusunda ABD'den açıklama geldi. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, tüm tarafları Doğu Akdeniz'de geri çekilmeye ve diplomatik çözümler aramaya çağırdı. Pompeo, Rum kesimine uygulanan silah ambargosunun 33 yıl sonra kaldırılmasına ilişkinse doğru bir karar ifadesini kullandı. Bakanlık binasında basın toplantısı düzenleyen Pompeo, uluslararası gelişmelere dair gazetecilerin sorularını cevapladı.
ABD yönetiminin Kıbrıs Rum kesimi üzerinden 33 yıllık silah ambargosunu kaldırma kararına ilişkin bir soruya cevap veren Pompeo, uzun zamandır üstünde çalıştığımız bir karardı. Bu adımın Doğu Akdeniz'deki yüksek gerginlik zamanında alındığını biliyoruz ama doğru bir karar olduğunu düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Öte yandan Pompeo, ABD Başkanı Donald Trump'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le görüşmeye devam ettiğini ve her iki tarafa da tansiyonu düşürme ve diplomatik diyalog kurma çağrısında bulunduğunu belirtti. Pompeo, bu konunun diplomatik bir yolla çözüme kavuşması konusunda görüşmeye ihtiyacımız var. Bölgede askeri hareketliliği artırmak doğru bir adım değil, sadece negatif sonuçlara yol açar dedi. ABD Dışişleri Bakanlığı 2021 mali yılı için Kıbrıs Rum kesimine ölümcül olmayan savunma malzemeleri ve savunma hizmetleri ihracatının, transferinin ve kısıtlamaların kaldırılması kararı alındığını açıklamıştı. Pompeo ise Twitter hesabından yaptığı açıklamada Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Doğu Akdeniz'deki kilit ortağımız olarak nitelendirmiş, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ile savunma işbirliğini derinleştirdiklerini vurgulamıştı. ABD Başkanı Donald Trump'ın 20 Aralık 2019'da imzaladığı 2020 Mali Yılı Ulusal Savunma Yetki Yasası ve İlave Konsolide Tahsisatlar Yasası kapsamında ABD'nin 1987'den beri Güney Kıbrıs Rum yönetimine uyguladığı silah ambargosunun kaldırılması öngörülüyordu. Trump, silah ambargosunun kaldırılması yetkisini 14 Nisan'da imzaladığı kararname ile Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'ya devretmişti. Silah satın alacakmış Yunan. Ama bilin bakalım neyi yok. Ruhunu sattı Amerika'ya, Avrupa'ya. Şimdi de satın alsa az. Kukla olmak onların işine geliyorsa bize o kuklayı kırıp parçalamak düşer. Yunan basını Atina hükümetinin ülkenin silahlı kuvvetlerini güçlendirmek amacıyla 10 milyar avroluk harcama yapmayı planladığını duyurdu. Yunan hükümetinden ismi açıklanmayan yetkililer basına yaptıkları açıklamalarda Fransa ve diğer ülkelerle silah alımı için görüşmelerin devam ettiğini, bu konudaki müzakerelerin 10 Eylül'de Korsika Adası'nda gerçekleştirilecek AB üyesi Akdeniz ülkeleri toplantısına kadar tamamlanmasının hedeflendiğini kaydetti. Devlet Bakanı Yorgos Gerapetritis katıldığı bir televizyon programında hükümetin silahlı kuvvetlerini ve silah endüstrisini güçlendirme çabası çerçevesinde birçok ülkeyle temas halinde olduğunu söyledi. Fransa'dan Rafales uçaklarının alımı için henüz anlaşma olmadığını, bu konudaki görüşmelerin devam ettiğini belirten Gerapetritis, hedefin Yunan Silahlı Kuvvetleri'nin modernizasyonu olduğunu ifade etti. Gerapetritis, Yunanistan'ın iyi komşuluk taraftarı olduğunu ve Türkiye ile olan iletişim kanallarının açık olması gerektiği görüşünü de dile getirdi. Daha önce Yunan medyası, Atina'nın Paris'ten Rafale savaş uçağıyla Belharra fırkateyn gemisi almak için temaslarını sürdürdüğünü yazmıştı. Yunanistan'ın Maliye Bakanı Christos Staikouras da savunma harcamaları ile ilgili yaptığı açıklamada silahlı kuvvetleri güçlendirmek için daha fazla para sarf etmeye hazır olduklarını bildirmişti.
Fransızların yardımıyla ayaklanmaya çalışan Yunan anlaşma imzalayacakmış. Biz de yaklaşık 100 yıl önce anlaşma imzalamıştık ki baktık kimse anlaşmaya uymuyor, sahada esmeye başladık. Galiba rüzgarımız sizi titretti. Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz'deki gerginlik için yaptığı diyalog çağrısına yanaşmayan Yunanistan, bölgede gerginliği tırmandıracak yeni bir atılıma hazırlanıyor. Yunan basını Atina ve Paris hükümetlerinin savunma işbirliği anlaşması imzalayacağını yazdı. Yunan basınının Yunanistan Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayandırdığı habere göre Atina ile Paris arasında savunma işbirliği anlaşması imzalanacak. Buna göre 10 Eylül'de imzalanacak savunma işbirliği anlaşmasıyla Yunanistan, Fransa'dan 6'sı eski nesil 12 Rafale savaş uçağı satın alacak. Ayrıca Atina'nın Fransız fırkateynleri için de 2,5 milyar avro ödemesi bu anlaşmayla sağlanacak. Fransa son olarak bölgede Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle birlikte tatbikat gerçekleştirmişti. Bölgedeki gerilimi tırmandıran Fransa uzun süredir Yunan ordusuna silah satışı yapıyor. Paris, 2004 yılından bu yana envanterinde bulunan Rafale savaş uçaklarını uzun süre hiçbir ülkeye satamamıştı. Öte yandan Avrupa Birliği Komisyonu'ndan Doğu Akdeniz'deki gerilime ilişkin yapılan açıklamada, tansiyonu yükselten adımlar yerine Türkiye ile diyaloğa ihtiyaç var denildi. Komisyon, Türkiye içinse Türkiye'nin barışçıl bir çözüm bulmasını bekliyoruz ifadelerini kullandı. Almanya Başbakanı Merkel, Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasında yaşanan gerginlikle ilgili önceki gün bir açıklama yaptı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la konuyu yoğun bir şekilde tartıştıklarını söyleyen Merkel, tüm AB ülkeleri Yunanistan'ı desteklemek zorunda ifadelerini kullanmıştı.